Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif Endonezya mutfağına ait tavuklu bami goreng yapacağız. Çin makarnası. Noodle'dan yapacağız. Kızarmış makarna anlamına gelecek. Burada görmüş olduğunuz tüm malzemelerin miktarını 200 gram noodle üzerinden ayarladım. Arttırmak veya azaltmak sizin elinizde. Tüm bu malzeme listesini videomun açıklamaları kısmında görmüş olduğunuz ölçülerde yazılı olarak bulabilirsiniz. İsteyen içerisine deniz mahsulleri olarak karides, kalamar, dana eti vesaire, Çin lahanası gibi ürünler ekleyebilir. Biz elimizde olan normal evimizde bulabildiğimiz beyaz lahanadan ekledim. Kabağımız var, biberimiz var, pırasamız var, havucumuz var. Bir tek burada benim kafama göre olmayan bir tek yeşil soğan var. 3-4 dal elimde olmadığı için kullanmadım. İsteyenler kullanabilir. Şimdi ev ortamında bami goreng, tavuklu alternatif bir makarna çeşidi, alternatif bir çeşit nasıl yapılır hep beraber başlıyoruz. Bizim için ilk işlem olarak yapmamız gereken tenceremize kettle'da kaynatmış olduğumuz kaynar suyumuzu eklemek. Eğer böyle bir imkanı yoksa insanların ısıtmak, tenceresinde suyunu ısıtacak miktarı olarak görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 1-1,5 litre kadar suyumuzu ekleyeceğiz. Kaynamasını bekleyeceğiz. Suyumuz ısınırken de biz bu görmüş olduğunuz tüm malzemelerimizi doğramaya başlayayım. Soğanımızı noodle kullanacağımız için bu şekilde jülyen olarak doğrayacağız. Eğer makarnamızı noodle değil de burgu makarnadan, fiyonk makarnadan yapmak istersek ona göre isteyenler makarnanın boyutuna göre kuşbaşı şeklinde, zar şeklinde de doğrayabilirler. Bu tamamen bize kalmış bir şey. Bu şekilde jülyen doğrayalım. Ardından sert malzeme olan yine havucumuzu bu şekilde tezgahımıza yatıracağız ve şöyle 4 büyüklüğüne göre eşit parçaya böleceğiz. Onları da yan çevirip yine piyaz soğanda olduğu gibi uygun bir şekilde jülyen şekline doğrayacağız. Çiğden. Yeşil ve kırmızı biberimiz var. Onları da şöyle iç içe alacağız ve içten, böyle dıştan değil içten ince ince jülyen tabir ettiğimiz şekilde, kibrit tabir ettiğimiz şekilde doğrayacağız. Bir adet pırasamız var. Onu da şöyle bir adet derken büyüklüğüne göre 3'te 1'i kadar şöyle yaklaşık 15-16 santim uzunluğunda. Onları da ortadan ikiye kestikten sonra ince ince uygun ebatta doğruyoruz. Sarımsağımız var. Sarımsaklarımızı da şöyle böldükten sonra yarım yarım doğrayalım. Bize kalmış büyüklüğüne göre. Yeşil kabaklarımız var. İçlerini çıkardım dışlarından böyle. Dış taraflarını şöyle jülyen doğruyoruz.
Sebze olarak bir beyaz lahanamız kaldı. Onun da şöyle küçük bir parça ayıkladım ben. Onu da şöyle içten bir miktar alacağız. Sonra da şöyle yatırıp sebzelerimize uygun ebatta ince ince doğrayacağız. Kaba fakat birazdan ateşe girdi mi bütün sebzelerimiz sertliğini kaybedecek. Sıra geldi 200 gram kadar tavuk göğsümüz vardı. Onu doğramaya. Onu da şöyle doğruyoruz. Yine kesme tahtamızda bütün işlerimiz bittikten sonra tahtamıza yatıracağız. Şöyle yapraklar açacağız. Eğer böyle istemediğimiz deri kısımları varsa bunları mutlaka kullanmamak üzere çıkaracağız. Şöyle yaprak bir tane daha açalım. Ardından tahtamızın üzerinde bunları da böyle ince kibrit şeklinde doğrayacağız. Tamamen şöyle ince parçalar olmasını sağlayacağız. Bami goreng tavuklu noodle'umuzun içerisinde görmüş olduğunuz tüm malzemeleri ince ince işledik. Şimdi bunları wok tavada bir araya getireceğiz. Öncesinde bir işlemimiz kaldı. 2 adet yumurtamız vardı. Tavamızda önce omlet yapalım. Sonra sebzeleri sotelemeye başlayalım hemen. 2 adet bütün yumurtamız var. Onları bir kasenin içerisine kırıyoruz. Herhangi tuz bir şey eklemeyeceğiz. Hemen şöyle sarısını bozalım. Ve omlet yapacak şekilde karıştıralım, çırpalım. Derin wok tavamızı ocağımıza bırakıyoruz. Omletimiz için şöyle bir miktar yağ bırakmamız lazım. Bunu ayrı olarak hesaplayalım. Isınmasını sağlayacağız. Yağımız ısınır ısınmaz 2 adet çırpılmış yumurtamızı şöyle tavamıza ekleyelim ve omlet yapacağız düz bir şekilde. Biraz şöyle toparlanmasını bekledik. Şöyle kenara çekeceğiz. Tüm yumurtamız şöyle çevirerekten pişmesini sağlayalım. 2 adet zaten topu topu. Şöyle kenarlarını açalım. Yapışma olmasın. Çok yağlı yapmadığımız için. Ardından omletimizi şöyle çevireceğiz. Altında şöyle pişireceğiz. Evet arkadaşlar, pişen omletimizi hiç vakit kaybetmeden şöyle sol elimle alayım. Tabağımıza çıkaracağız. Bunu da aynı şekilde jülyen olarak doğrayacağız. Hazırladım. Şimdi ocağımın da hiç vakit kaybetmeden şöyle kalan bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Isınmasını bekleyeceğim. Isınır ısınmaz hemen doğramış olduğum tavuğumu ekleyeceğim.
Rengi dönene kadar tavuklarımı 4-5 dakika soteleyip pişirmem lazım. Ön pişirme yapacağım. Sonra bunları bir tabağın içerisine alacağım. Her yerini soteleyeceğiz. 5 dakika. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı 5 dakika soteledik. Şöyle renkleri döndü. Çok da kurutmuyoruz. Daha sebzelerle beraber pişecek. Hemen bir tabağa alıyoruz. Bir yemek kaşığı da çiçek yağı ekliyoruz. Tavuklarımızın içerisinde de yağımız olacak. Yağımızı tavamıza ekliyoruz. Bir adet kuru soğanımızı aynı şekilde 4 dakika en azından minimum soteleyeceğiz. Ölmesini sağlayacağız. Soğanlarımız sotelenirken yapmış olduğumuz omleti şöyle 3 eşit parçaya bölüyoruz. Ortada topluyoruz ve şöyle jülyen şeklinde, çok ince olmayacak şekilde yarım santim kalınlığında jülyen doğrayacağız. Bunu en son ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ocağımızın altı oldukça hızlı, 4 dakika soteledik soğanımızı. Şimdi 5 dakika sotelediğimiz rengi dönen tavuklarımızı ekliyorum. Şöyle bir çevirdim. 4 diş sarımsağım vardı. Onu ekliyorum. Hemen karıştırmadan bir tatlı kaşığı biber salçamız vardı. Onu ekliyorum. Şöyle bir dakika salçamın renginin malzemeye geçmesini ve acılığının geçmesi, çiğliğinin geçmesini sağlayacağım diğer sebzeleri eklemeden. Ve hemen en sert olan malzemem havucu ekliyorum. 30 saniye kadar çevireceğim. Ve hemen kalan pırasamızı ekliyorum. Bir sürü malzeme olacak. Beyaz lahanam var. Ekliyorum. Daha sert olan şöyle yeşil ve kırmızı biberimi ekliyorum. Kabağımın dış kısmı var. Ekliyorum. Şöyle kenarda kaynayan makarnamın suyundan şöyle bir kepçe gezdireyim. Küçük bir kepçe tabii. Yarım çay bardağı kadar diyelim. Sebzelerimiz de şimdi suyunu bırakacak. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Şöyle ekleyelim. Bir çay kaşığı toz zencefilimiz var. Ekleyelim. Bir çay kaşığı kimyonumuz var. Ekleyelim. Bir çay kaşığı toz karabiberimiz var. Ekleyelim. Ve bir çay kaşığı kırmızı pul biberimiz var. Ekleyelim. Arzu edenler bunun miktarlarını kendilerine göre arttırıp azaltabilirler. Şöyle harmanlayalım. İmkanımız varsa şöyle soteleyelim. Dökmeden sağa sola. Ortasını açalım. Sebzelerimiz güzel bir şekilde pişsin. Sebzelerimizi kenara aldık. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz eklemiştik. Yapacağımız miktara göre 2 yemek kaşığı benim için yeterli. Çok tuzlu değil soya sosum. Şöyle 2 yemek kaşığı kenarından Soya sos bıraktım. Noodle'larımız suyu kaynamaya başladı. Biraz daha kaynasın. Şöyle ortasını açacağız. Ve kaynayan suyumuzun içerisine noodle'larımızı şöyle bırakacağız. Herhangi bir bizim makarna haşlama yönteminde olduğumuz gibi yağ, tuz atmıyoruz. Şöyle noodle'larımızı ekledik. Haşlanması için 3 dakika yeterli. Açılacak şimdi onlar. Şöyle ilk sertliği geçince kırmadan yumuşamalarını sağlayalım. Kendi kendine onlar açılacaklar zaten. Şöyle bir çatal yardımıyla noodle'larımızın açılmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle ileri geri yapacağız. Tam açılsın. Evet arkadaşlar, tavuklu noodle'ımız için istediğimiz süre 3 dakikaydı. Çok da püre yapmamamız için hemen altını kısıyoruz. Şöyle süzgecin içerisine alacağız. Bir soğuk suyla karıştıracağız. Sebzemizi de şöyle ortaya alalım. Noodle'ımızı lavabonun altında şöyle süzgecimize boşaltalım. Bir soğuk su gezdireceğiz üzerinde. Böyle çapır çapır soğuk suyun içerisinde buz gibi soğutmayacağız asla, asla. Eminim duyuyorsunuz, ses geliyor size, soğuk suyun sesi. Süzülmesini beklerken bizim yapmamız gereken şöyle 2 adet yumurtamızdan omlet yapmıştık. Onları da şöyle kenarlarına bırakalım. Noodle'ımız vardı. Onu da şöyle bırakalım. Dediğim gibi arzu edenler diğer makarna çeşitlerinden kullanabilirler. Bir çatal aldım. Şöyle beraber harmanlıyorum. Çatal hoş olmuyor diyen varsa da elimizdeki ekipman durumuna göre şöyle bir tahta kaşık alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi noodle'larımızı besleyici, enfes, harika bir kıvama getirmiş olacağız. Tüm sebzelerimizi de buluşturacağız. Baharatlarımız içerisinde, tavuklarımız içerisinde, omletlerimiz içerisinde şöyle güzel bir şekilde harmanlayacağız. Ve tabağımıza koyup ailecek harika bir şekilde yiyeceğiz. Bu en az 200 gramdan yaptık diğer malzemelerle. 5-6 kişilik bir ailenin bir akşam rahatlıkla yiyeceği bir miktar. Siz bunu dediğim gibi miktarlar ölçüsünde azaltabilirsiniz. Şimdi hemen sunumu yapmak üzere tabağımı ayarlayıp son konuşmamı yapmak üzere tezgahımı hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, çalıştık, didindik ve uzun süredir yapmayı düşündüğüm Endonezya usulü tavuklu bami goreng'i meydana getirdim. Şimdi tek yapmam gereken şöyle güzel bir şekilde çevirebiliriz de maşamızı. Tabağımıza bırakıp afiyetle yemek, ne fazla ne eksik şeklinde ayarlamam lazım. Tabağımın içerisine alıyorum. Uzun olduğu için noodle'larım şöyle kenarından da bir miktar sebze alacağım. Üzerine bırakacağım. Yetmedi dersem bir miktar daha alacağım. Afiyetle yiyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Endonezya mutfağına ait bami goreng tavuklu olarak yaptık. Siz bunu isterseniz en başta da söylediğim karidesli, kalamarlı, dana etli olarak da çeşitlendirebilirsiniz. Bol sebzeli, lezzetli, besleyici bir tarif. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve çok da beğenirseniz sevdiklerinize böyle bir kanalın varlığını iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.